Zaten ağzımın payını da
Παλικάρι στην καρδιά.
aldı. Bizi delirtti ya Ufuk.
O zaman başlangıcı senden alalım. Ne oldu bana bu akşam? Sanki seni ilk defa görür gibiyim diye.
Hakan, ne oluyor sana?
Ha öyle miydi? Tamam. Herkesin önünde yapalım bu provayı, tamam. Tamam. Hazırım ben.
Tamam. Buyurun.
Ne oldu sana bu akşam? Sanki seni ilk defa görüyor gibiyim.
Aynı sözler söylediğin hep boş sözler.
Canımsın.
Kolay sözler.
Ama kırıcı oluyorsun.
Bu her günkü sudan sözler, boş vaatler.
Dayı sen sus.
Daha neler.
Öyleyim değil mi?
Artık bitsin, sus hiç konuşma. Anlamam hiç kendini, yorma boşuna.
Sen geceleri açan çiçeğimsin.
Belki tatlı tatlı bu yalanlar.
Ne olur, ne olur dinle beni.
Gül kokan rüzgarla nasıl geçermiş gelecek yıllar? Yere iner mi gökteki yıldızlar?
Ne olur gitme, bağlantı zayıf.
Dinleyemem, bunlar hep boş laflar. Aşk bitince sözler neye yarar?
Sen, o hiç vazgeçemediğim.
Palavra, palavra, palavra.
Sen var ya sen canımsın.
Palavra, palavra, palavra.
Ne olur bir kez dinle.
Çok güzel.
Palavra, palavra, palavra.
Evet.
Allah belamı versin.
Palavra, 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 palavra.
İki gözüm önüme aksın.
Hepsi palavra, İnanmam sana.